Toplantıya değil canım, tahtımı devralmaya geldim. Bir Ruj Bir Karakter serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rengimiz kahverengi. Yani iş kadını modu diye düşündüm. O yüzden de ona göre makyaj yapmayı planladım. Hemen geçelim. Fondöten olarak Maybelline'in bu Super Stay'ini kullanmaya karar verdim. Daha mat bitişli olduğu için daha uyumlu olur diye düşündüm. Aydınlık bir görüntü her zaman daha iyidir diyerek göz altlarımızı aydınlattık. Üzere ise daha kahve tonlar yapmaya karar verdim. Böyle hafif kahvemsi bir ton sürüyorum. En koyusuyla da şöyle köşelere geçiyorum. Bir açık tonuyla da göz altıma geçeceğim. Gözlerimiz bu şekilde oldu. Birazcık elmacık kemiklerimizi belirginleştirelim. Allık olarak biraz şeftali tonu, biraz da pembeyi karıştıracağız. Sıra geldi star parçamıza. Ruj olarak da bunu kullanıyoruz. Maybelline'in mat olan ruju. Biraz parlamak için üzerine de bunu geçiyoruz. Şu an çok daha iyi oldu bence. Makyajımızın son hali böyle. Gözlerde daha kahve tonlar, yanaklardaysa pembeden ziyade daha şeftali tonlar tercih ettim. Dudaklarımız zaten kahverengi. Sizce konseptle uyumlu bir makyaj yapabilmiş miyim? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Çok öpüyorum.